Afrika'nın bazı bölgeleri son 40 yılda eşi görülmemiş bir kıtlık yaşıyor. Devam eden şiddetli kuraklık, Covid-19 ve Ukrayna savaşının etkileri nedeniyle Doğu bölgesinde trajik koşullar yarattı.
Afrika'nın bazı bölgeleri son 40 yılda eşi görülmemiş bir kıtlık yaşıyor. Devam eden şiddetli kuraklık, Covid-19 ve Ukrayna savaşının etkileri Doğu bölgesi için trajik koşullar yarattı. Fadumo Abdi Aliyow iki oğlunu Somali'nin başkenti Mogadişu'da gömdü. Çocuklarının ikisi de açlık nedeniyle hayatını kaybetti. Somali, Etiyopya ve Kenya'da dahil olmak üzere Afrika boynuzundaki ülkeler benzeri görülmemiş kuraklık koşullarıyla karşı karşıya. Dünya Gıda Programı'ndan Alex Marianelli, şu anda Afrika boynuzunda gördüğümüz kuraklık son 40 yılın en şiddetli olanı dedi. Afrika boynuzunda ortalama her 48 saniyede bir kişi açlık nedeniyle hayatını kaybediyor. UNICEF temsilcisi Wafaa Saeed Abdelatef, kuraklık nedeniyle su kaynaklarının kuruduğunu söyledi. Mahsullerin azalması nedeniyle yaklaşık 22 milyon insanın açlık tehlikesiyle karşı karşıya olduğu açıklandı. Bölgede geçimini hayvancılıkla sağlayan birçok kişi çok sayıda hayvanını kaybetti. Somali'de yaklaşık 8 milyon insan kritik açlık seviyesinde yaşıyor. Her üç çocuktan biri kronik yetersiz beslenmeyle karşı karşıya. Savaştan önce Somali buğdayının %90'ını Rusya ve Ukrayna'dan, Etiyopya ise %42'sini ithal ediyordu. Savaşın başlamasıyla her şey durma noktasına geldi ve fiyatlar hızla yükseldi.